Herkesin sandığından çok daha ağır bir sessizlikle açılıyor bu bölüm. Anlatıcı olarak kelimeler boğazımda düğümlenirken, bir önceki bölümde yaşananların yalnızca görünen yüz olduğunu, asıl fırtınanın şimdi kopacağını hissettirerek başlıyorum. Çünkü Hançer'in kalbinde açılan yara sıradan bir hayal kırıklığı değil, bir kardeşin bir diğerine sakladığı gerçeğin, yılların güvenini bir anda paramparça eden o acımasız suskunluğun yarasıdır. Ve Hançer bu suskunluğun altında ezildikçe, geçmişte Cemil'le paylaştığı çocukluk anıları, aynı sofrada gülerek yedikleri yemekler, birlikte sırtladıkları yoksulluk ve umut bir bir gözlerinin önünden geçer ama artık o anılar sıcak bir teselli değil, içini daha da kanatan keskin birer bıçaktır. Çünkü Cemil'in gerçeği bilip de sustuğunu öğrendiği an, Hançer'in dünyası ikiye bölünmüş. Bir tarafında bildiği hayat, diğer tarafında ise artık asla eskisi gibi olamayacak bir gerçeklik belirmiştir. Hançer'in Cemil'e bakışlarında nefretten çok daha tehlikeli bir şey vardır. Derin bir kırgınlık ve bu kırgınlık, öfkenin aksine bağırmaz, çağırmaz, sessizce çöker insanın içine ve onu içten içe çürütür. Cemil ise ablasının gözlerindeki bu sessiz yıkımı gördükçe savunmaya geçer, kendini haklı çıkarmaya çalışır, seni korumak istedim derken aslında kendi korkularını, kendi hesaplarını sakladığını bilir ama itiraf edemez. Çünkü itiraf etmek hem Hançer'i hem de kendini kaybetmek demektir. Bu iki kardeşin arasına giren mesafe artık birkaç adım değil, uçurumdur ve o uçurumun kenarında herkes diken üstündedir. Çünkü Hançer'in bu sessiz isyanı yalnızca Cemil'i değil, etrafındaki herkesi yakacaktır. Aynı anda konakta bambaşka bir gerilim sessizce büyümektedir. Sinem'in her sabah kimseye fark ettirmeden içtiği doğum kontrol hapları aslında onun kendi bedeni üzerindeki son söz hakkını koruma çabasından başka bir şey değildir. Ama bu çaba, Kudret Hanım gibi her şeyi kontrol altında tutmak isteyen, gelinlerinin nefes alışını bile denetleyen bir kadın için affedilmez bir başkaldırıdır. Ve Kudret Hanım'ın keskin bakışları, Sinem'in üzerindeki gölgesini çoktan düşürmüştür. O bakışlarda yalnızca şüphe değil, kesin bir bilgi vardır. Çünkü Kudret Hanım bir şeyden şüpheleniyorsa, o şey çoktan doğrudur. İşte bu yüzden Sinem'i bir jinekoloğa götürme kararı alırken amacı sağlık değildir. Amacı Sinem'i Metin'in önünde köşeye sıkıştırmak, onu savunmasız bırakmak ve bu sırrı bir silah gibi kullanmaktır. Sinem ise içinde büyüyen korkuyla aynaya baktığında gördüğü şey yalnızca solgun bir yüz değil, sıkışmış bir hayat, nefes alamadığı bir evlilik ve Metin'in gölgesinde geçen karanlık bir gelecektir. Çünkü Metin'in öfkesinin sınırlarını herkes bilir.
Ama kimse onun nerede duracağını kestiremez. Sinem her hapı yutarken bir gün bunun ortaya çıkacağını bilir ama yine de bu riski alır çünkü başka bir çıkış yolu yoktur. Kudret Hanım'ın planı tıkır tıkır işlerken, Metin'in bundan habersizce işten eve dönüşü, bu fırtınanın tam ortasına doğru yürüdüğünü bilmeden attığı adımlarla daha da ürkütücü bir hal alır. Çünkü Metin gerçeği öğrendiğinde yalnızca Sinem değil, evdeki herkes o öfkenin hedefi olabilir. Diğer tarafta Sıla cephesinde sular durulmaz. Sıla'nın kocası, gözünü hırs bürümüş bir şekilde Cihan'ın elinde kalan son mülklere de çökmek isterken, bu mesele artık yalnızca bir mal paylaşımı değil, erkeklik, güç ve intikam meselesine dönüşür. Cihan uzun süredir içinde biriktirdiği her şeyi bu adamın yüzünde görür. Adaletsizliği, açgözlülüğü, ailesine yönelen tehdidi ve bir an gelir ki kelimeler kifayetsiz kalır. Cihan'ın yumruğu konuşur. O yumruk yalnızca karşısındaki adamın yüzüne değil, yıllardır biriken tüm baskıya, kayıplara ve çaresizliğe iner. Kavga büyür, sözler zehir gibi havada uçuşur. Sen kimsin, ler, benden ne istiyorsun, lar, geçmiş hesaplar ve geleceğe dair tehditler birbirine karışır. Bu kavga orada bitmez. Çünkü bu darbe yalnızca fiziksel değil, iki aile arasında artık geri dönülmez bir savaşın ilanıdır. Sıla ise bir yandan bu kavgayı izlerken, bir yandan da kendi iç savaşını verir. Çünkü bu davayı kazanmak onun için sadece Cihan'ın payını almak değil, yıllardır hor görülen, susturulan bir kadının sonunda ayakta durma çabasıdır. Ama Sıla çok iyi bilir ki bu yolda herkes dürüst oynamaz. Masum görünen ittifaklar bir gecede düşmanlığa dönüşebilir ve her kazanım yeni bir düşman yaratır. Anlatının merkezinde ise kocaman bir soru yankılanır. Metin, Sinem'in sırrını öğrendiğinde ne yapacaktır? Bu soru sadece merak değil, korkudur. Çünkü Metin'in öfkesinin neye mal olacağını kimse bilmez ve bu gerçeğin ortaya çıkışı, konaktaki tüm dengeleri altüst edecek bir patlamaya dönüşebilir. Kudret Hanım'ın bu gerçeği açıklarken alacağı tavır, Sinem'i ne kadar yalnız bırakacağı, Metin'i nasıl kışkırtacağı adım adım izlenirken, izleyici nefesini tutar. Çünkü bu evde bir sır açığa çıktığında, genellikle arkasından bir bedel gelir. Öte yandan Hançer'in Cemil'e olan kırgınlığı, Cihan'la olan ilişkisini de gölgeler. Çünkü Hançer artık kimseye kolay kolay güvenemeyeceğini düşünür. Herkesin bir şeyleri sakladığı, herkesin kendi hesabını yaptığı bu dünyada ayakta kalmanın bedelini sorgular. Cihan ise Hançer'in bu içine kapanışını gördükçe onun yanında durmak ister.
Ama kendi savaşları buna izin vermez. Bir yanda aile, bir yanda onur, bir yanda sevdiği kadın arasında sıkışıp kalan Cihan için her karar yeni bir kayıp ihtimali demektir. Bölüm ilerledikçe ipler daha da gerilir. Kudret Hanım'ın bakışları sertleşir, Sinem'in elleri titrer, Metin'in sesi yükselir, Cemil'in vicdanı susmaz, Hançer'in kalbi daha da ağırlaşır, Sıla'nın hırsı keskinleşir ve Cihan'ın sabrı tükenir. Herkes kendi cephesinde bir sınav verirken, bu sınavların hiçbiri tek başına değildir. Çünkü birinin attığı her adım, diğerinin hayatını altüst eder. İşte bu yüzden yaklaşan bölümler yalnızca yeni olaylar değil, karakterlerin gerçek yüzlerini de ortaya çıkaracaktır. Kim sadık, kim hain, kim güçlü, kim kırılgan netleşecek, maskeler düşecek, geçmiş sırlar geleceği şekillendirecek ve bu hikayede kimsenin masum kalamayacağı bir noktaya doğru sürükleneceğiz. Anlatıcı olarak sözlerimi ağırlaştırırken şunu hissettiriyorum. Bu daha başlangıç. Çünkü asıl fırtına, gerçeğin herkesin yüzüne çarpacağı o an patlayacak ve o gün geldiğinde ne Hançer eskisi gibi bir abla, ne Cemil eskisi gibi bir kardeş, ne Sinem eskisi gibi bir eş, ne Metin eskisi gibi bir adam, ne Sıla eskisi gibi bir kadın, ne de Cihan eskisi gibi bir savaşçı olacaktır. Bu hikaye herkesi değiştirecek, yaralayacak ve belki de geri dönüşü olmayan yollara sürükleyecektir. Bu hikaye tam da bu noktada durup nefes almaz, aksine daha da derinleşir. Çünkü az önce anlattıklarımız sadece buzdağının görünen yüzüdür ve şimdi olaylar bir adım daha ileri taşınırken, izleyici olarak siz de bu fırtınanın tam ortasına çekilirsiniz. Hançer'in Cemil'e karşı içindeki sessiz öfke artık kelimelere dökülmese bile her bakışında hissedilirken, Cemil'in vicdan azabı onu geceleri uykusuz bırakmaya başlar. Sinem'in kalbi Kudret Hanım'ın gölgesinde her an duracakmış gibi atarken, Metin'in yaklaşan gerçeği öğrenme ihtimali evin duvarlarını bile titreten bir tehdide dönüşür. Cihan ve Sıla cephesinde ise bu kavganın henüz bitmediği, aksine asıl hesaplaşmanın yeni başlayacağı açıkça hissedilir ve tüm bu gerilimler üst üste binerken şunu da unutmamak gerekir. Bu hikaye sadece ekranda değil, sizin yorumlarınızla, düşüncelerinizle ve desteğinizle büyüyor. Eğer siz de bu karanlık ve çarpıcı hikayenin devamını kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bundan sonraki bölümlerde yaşanacak yüzleşmeler, itiraflar ve ihanetler çok daha sert olacak. Peki sizce bu hikayede en çok hangi karakter haklı? Hançer mi, Cemil mi, yoksa Sinem mi? Belki de Cihan'ın verdiği mücadele sizi daha çok etkiliyor.
Düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda yazın. Hangi karakterin tarafındasınız? Kim ayakta kalacak? Kim kaybedecek? Sizin yorumlarınız bu hikayenin nabzını tutmamız için çok önemli. Desteklerinizle bu seriyi daha güçlü şekilde devam ettirebiliriz. Ve unutmayın, bu konakta hiçbir sır sonsuza kadar gizli kalmaz. Her gerçek zamanı geldiğinde ortaya çıkar ve o an geldiğinde hiçbir şey eskisi gibi olmaz.